Evet arkadaşlar, Yeşilyurt Oto Lazoğlu Fatih Usta. Fort Galaxy iki bin motor benzinli. Sente işaretlerini göstereceğiz. Geçen de bir tane sente işareti attık. Ford Connect. Bilgi paylaştıkça güzel. Arkadaş orada ustacım onu kitlemeden ben on dakikada değiştiriyorum. İşte boşuna kitledin. Bir saatin boşa gitti. Kardeşim bilgi paylaştıkça güzel. Ezbere konuşmanın bir anlamı yok. Bunu bilemeyen arkadaşlar vardır. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Elimizde böyle bir platform var, sosyal medya. Bunu insanlara faydalı bir şekilde olsun diye kullanmamız lazım. Boş muhabbet yapmaya da gerek yok. Herkesin işi gücü rast gelsin. Şimdi sente işaretlerini göstereceğim. Ön kapağı açıp detaylı göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar bu arabaların e, alt kranklarında kama yok. Üstlerde, eksentriklerde e, yargı işaretleri var. Oradan ayarlıyoruz. Şimdi krankta kama olmadığı için krankın burada arkada şu tarafta kitlemesi var. Şarj namusunun altında. Krankta da kama olmadığı için şu noktayı gördünüz. Şu nokta şurada sıkarken bunu altta civatası var bak. Metrik altlık vidayı takıyoruz. Metrik altlık vidayı. Bu şekilde krank kasnağını sıkarken buradan sıkmamız lazım. Burada kama olmadığı için okuyucu da burada. Bunu güzel ayarlayamazsak bu araba çalışmaz. Krankı buraya dayıyoruz. Piston üstten noktada oluyor. Piston üstten noktada birinci göz. Dördün egzozu basacak, kalkacak, emme hafif basacak. Arkadan kitlemeleri bu şekilde yaptıktan sonra trigger zincirini takabiliriz. Biz sökerken bunu göstermek istedik. Evet, ön kapağımızı çıkardık. Zaten eksentriklerimizi arkadan kilitliyoruz. Piston şeyde. Zaten bak şuradan baktığınız zaman krank şeye dayanır. Şurada krankın şeyini gördünüz. Buradan kranka dayanır. O ardından da piston üst ön noktada olmuş oluyor. Bu şekilde sentesi. Bu şekilde Allah'ın izniyle topladınız mı? Bunu toplarken mutlaka unutmayın. Bu kapağın şurasına denk gelecek yani şuraya. Şu civataya denk gelecek. Okuyucu buradan saydığı için bu şekilde çalışır. Durum böyle. Gene dediğim gibi bilgi paylaştıkça güzel. Şimdi bu aracı sökme sebebimiz bu araba yağ yakıyordu. Aşırı derece yağ yakma vardı. Yağ yakma sebebi de pistonun sekmanlarından. Sekmanlardan olduğundan anlamamız için bak piston kenarlarında beyazlamaları görüyoruz. Dördüncü gözde daha fazla var. Üçüncü gözde biraz daha var. İkinci gözde de var. Motoru biz bundan dolayı söktük. Tabii sökülmüşken siboplastikleri, piston, gömlek, sekman dört dörtlük bir şekilde olacak. Biz bu meyanda Ford tamircisi değiliz. Karışık bütün araçlara bakıyoruz.